Bu videonun konusu konuşma konusu seçmek. Planlı bir konuşma öncesinde konu belirlemek gerekir. Konuyu nasıl bulacağımıza birlikte bakalım. Bazı durumlarda size bir konu atansa da bir konuyu seçmek genellikle konuşmacının sorumluluğundadır. Konuşma konuları insan deneyimi kadar çeşitlidir. Konuşmak için konu aradığınızda kendi konunuzu seçmek için takip etmeniz gereken süreç şu şekildedir. Araştırma, beyin fırtınası, ilişkili kelimeler ve zihin haritalama. Araştırma, konu için güncel konular, araştırmalar, popüler insanlar gibi herkesin ilgisini çeken konular seçilebilir. Beyin fırtınası. Araştırma sırasında bulduğunuz konularla ilgili beyin fırtınasında aklınıza gelen her düşünceyi yazın. Hangisinin daha iyi olduğunu belirleyeceksiniz. Beyin fırtınası yaparken ilgi alanlarınızı ve deneyimlerinizi, önemsediğiniz konuları göz önünde bulundurun. Örneğin boş zamanlarınızda en çok ne yaparsınız? Şimdiye kadar bulunduğunuz en iyi organizasyon nedir? Bunun gibi sorulara odaklanarak bir liste oluşturabilirsiniz. İlişkili kelimeler. Yazdığınız konularla ilgili tüm ilişkili kelimeleri yazın. Kelime çağrışımı zihninizin arama motoru gibi işlev görmesini sağlar. Konuyla ilgili ilişkilendirdiğiniz diğer terimleri arar bulursunuz. Beyin fırtınası yaparken ortaya çıkan seçenekleriniz daha da büyür. Zihin haritaları. Her bir fikir için zihin haritası çıkarabilirsiniz. Zihin haritası için fikri boş bir kağıt ortasına yazıp ilgili fikirleri, düşünceleri şekillerle, yazılarla, resimlerle, renklerle belirtebilirsiniz. Dinleyicileriniz değerli zamanını size ayırmışsa onlara ilginç ve değerli bulacakları bir konuşma borçlusunuz. Dinleyici analizinize göre dinleyicilerin önceliklerini ve geçmişlerini belirleyin. Seçtiğiniz konu şu içeriğe sahip olmalı. Dinleyicinin ilgisini çekmeli, harekete geçirmeli. Dinleyicilerinizin bilmesi gereken bir konu olmalı. Kendileri veya topluma yararlı bir içerik içermeli. Biriktirdiğiniz tüm potansiyel konular arasında hangileri sizin tecrübe ve bilgi sahibi olduğunuz konularsa onlara odaklanın. Dinleyiciler ve siz konuyu iyi bildiğinizde konuşma etkileyici olur. Dikkat etmeniz gereken konulardan biri konuşmayı yapacağınız ortamı düşünün. Örneğin bir ödül töreninde konuşacaksanız ciddi bir içerik yerine daha iyimser bir konuşma yapabilirsiniz.
Bir konu seçtikten sonra önce karar vererek onu iyileştirmelisiniz. Aşina olduğunuz bir konuyu seçerek araştırın. Konuşma üç amaçla yazılır. Bilgi vermek, ikna etmek veya özel bir durumdan bahsetmek için. Konuşma amacınızı belirledikten sonra konunuzu etkili yapmak için içeriği daraltın. İçeriği nasıl daraltacağız? Konunun tüm yönlerini tek bir konuşmada ele alamazsınız. Bu nedenle hangi yönlere odaklanacağınıza karar verin. Konunuzu daraltmak çok önemlidir. İlk olarak konuşmanızı uygun zamana sığdırır. Süre çok uzarsa dinleyiciler dinlemeyi bırakabilir. Seçtiğiniz konunun dinleyiciler için önemli ve ilgi çekici olduğuna emin olun. Konunun sizin de ilgi alanınıza giren kısmında konuyu daraltın. Kendi tecrübelerinizden ve bildiğiniz konudan bahsetmek daha etkili bir konuşma yapmanızı sağlar. Her zaman belirttiğim gibi topluluk önünde konuşmak bilgi birikimi gerektiren ve geliştiren bir süreçtir. Konuşmanız için bir konuyu seçmek ilk başta zor görünebilir. Konuyu belirlemek için araştırma, beyin fırtınası, kelimeleri ilişkilendirme ve zihin haritalama yöntemlerini kullanın. Değerlendirme sonucu hedef kitleniz ve sizin ortak bilgi ve ilgi alanlarınızda olan konuyu belirleyin. Sonra konuşma amacınızı ve sürenizi belirleyin ve konunuzu sizin ve dinleyicinin ortak noktalarına daraltarak konuşma amacınıza özel bir taslak hazırlayın. Umarım video yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.